Türk inşaat sektörünün önde gelen temsilcileri Bursa'da buluştu. İkinci Bursa İnşaat Zirvesi'ne katılan Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce, yabancılara mülk satışı ile ilgili eleştirilere yanıt verdi. Sektör temsilcilerine Dünya Ligi'ne çıkmalarını öneren Güllüce, buna örnek olarak da İstanbul'da yapılan dünyanın en büyük havaalanını gösterdi.
Mesela ben o dünyanın en büyük havaalanını yapıyoruz dediğimde ya kendimi böyle Viyana kapılarındaki Akıncı Bey'i falan gibi sanıyorum. doksan milyon insan inip kalkacağı bir havaalanını kim yapıyor? Mühendis Ahmet, Mimar Hatice, Müteahhit Yusuf.
Bursa'da bu yıl ikincisi düzenlenen İnşaat Zirvesi'nde konuşan Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce, Türk müteahhitlere Dünya Ligi'nde oynayın mesajı verdi.
İnşaat sektöründe dünya ikincisi olduksa, hatta ben birincisi de olabiliriz diye düşünüyorum. Efendim Çin var karşımızda. Biz büyük hedefleri güdelim diyorum. Büyük hedeflerimizi önümüze koyalım. Çin olsun karşımızda. Biz gene birinci olabiliriz diye düşünüyorum.
Bakan Güllüce, sektör temsilcilerine kendilerine ihtiyaç duyulan ülkeleri adres gösterdi.
İnşaat sektöründe dünya ikincisi olduksa, hatta ben birincisi de olabiliriz diye düşünüyorum. Efendim Çin var karşımızda. Biz büyük hedefleri güdelim diyorum. Büyük hedeflerimizi önümüze koyalım. Çin olsun karşımızda. Biz gene birinci olabiliriz diye düşünüyorum. Yani bizim bin dokuz yüz otuzlu desem mübalağa olmaz halimizi yaşıyorlar. O bakımdan ne yapıp ne edip oralara müteahhitlerimiz bir yolunu bulup gitmesi lazım. Afrika keza öyle.
Yabancılara mülk satışına ilişkin eleştirilere de Bakan Güllüce'den yanıt geldi.
Türkiye satılıyor. Ya yok kardeşim ya, bu bakış açımızı da değiştirmemiz lazım. Bizim Türkiye'den orada işçi olarak çalışan insanlarımızın hepsi gayrimenkul aldı ama Almanya bize hiç satılmış değil. Almanya, Almanya'da duruyor.
Türkiye'de konut fazlası olduğu iddialarına da değinen Güllüce, sektör temsilcilerine daha iyi proje üretip yeni pazarlama stratejileri bulmalarını önerdi.
Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce